Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizinle pirinçli sulu yemek yapacağız. Çok güzel, çok lezzetli. Bize lazım olan et, patates, sarımsak, pul biber, kırmızı pul biber, sıvı yağ, pirinç, havuç. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı yağımızı atacağız. Daha sonra etimizi atacağız. Şimdi soğanımızı atacağız. Biraz et piştikten sonra. Şimdi biber, kırmızı biber, sarımsağımızı attık. İyice pişsin. Yarım yemek kaşığı tuz. Havucu atıyor. İyice kavrulsun. Bu kadar salça. İyice karıştırıp iyice kavrulsun salça. Şimdi suyunu koyuyoruz. Patates atacağız şimdi. Patates. Patates pişsin. Şimdi pirincimizi atacağız. Et hazır yemeğimiz.
İşi hazır değil mi? Saçakları yaza veremiz.